Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Ayrıca yorum yaparak düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda dizimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Olaylar iyice içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Dilber ve Yıldız, Zerre'nin yaşadıklarından dolayı büyük bir vicdan azabı çekiyor. Ancak bu durum onları daha da zorlayarak yeni çatışmaların eşiğine getiriyor. Piraye ise Ayça'nın derslere olan ilgisini yeniden kaybettiğini fark edince durumu düzeltmek için Azem'den yardım istiyor. Ancak Azem ve Piraye'nin sık sık iletişimde olması Dilber'in kalbinde derin yaralar açmaya devam ediyor ve ilişkiler arasındaki tansiyonu iyice yükseltiyor. Bu sırada Nehir geçmişin yükünden kurtulup hayatını düzene sokmaya çalışıyor. Ancak bu yolda karşısına beklenmedik zorluklar çıkıyor. Cihan ise iki ateş arasında sıkışıp kalıyor ve hayat onu yeniden zor bir karar almaya zorluyor. Azem ise dipsiz bir kuyunun içine düşmüş gibi hissediyor. Her şeye yetişemediğinde kaçınılmaz bir çöküşe doğru sürüklendiğini fark ediyor. Bu çarpıcı bölümde hangi karakterin hikayesi sizi daha çok etkiledi? En sevdiğiniz oyuncuyu yorumlara yazmayı unutmayın.